14 Nisan 2023. Bugün Karpat arının videosunu çekeceğim. Yavru uçuruyor. Hava sıcaklığı 20 derece. Bu Karpat arıyı ben saf Karpat'tan bölme olaraktan yapmıştım. Geçen sene. F1 bu. Bakalım durumu nasıl. Arımız şu anda 10 çıtada. Buraya bir temel petek vermiştim. Bu temel peteğe vermiştim buraya. 2 gün oluyor. 2 ya da 3 gün oluyor. Tam emin değilim. Şu anda 10 çıtada. Muhtemelen o temel peteği kabartmıştır. Günlük yumurtayı da basmıştır içerisine diye düşünüyorum. Öyle bir durum varsa bir çıta devşirme usulü yaparak da yine bir bölme alacağım bundan.
Peteği kabartmamış. Yani kabartmama nedeni, ben yaklaşık 5 gündür şerbet vermiyorum arıya. Yoğunluğumdan dolayı kendi dışarıdan getirdiği nektarla bu kadar kabartabilmiş. Ve kabartmaya da devam ediyor. Bu F1 bir arı olduğu için farklı renkte arılar da var. Büyük ihtimalle Buckfast erkekleriyle çok fazla çiftleşmiş. Bu arının erkek arılarından faydalanmak amacıyla kasnak koymuştum. İçerisine bol miktarda erkek arı yapmış. Şu şekilde zaten erkek arılardan arının Karpat olduğu anlaşılıyor. Aslında çok güzel bir varroa mücadelesi. Doğal varroa mücadelesi. Bunu kesip imha ettiğimizde çok güzel bir doğal varroa mücadelesi yapmış oluruz.
Evet, bu çıta da yarımlık çıta. Altına dalak atmışlar. Bu yarımlık çıtayı ben neden koydum? Doğal varroa mücadelesi yapmak amacıyla koydum. Bu altta yaptığı erkek gözlerini kapattıktan sonra şuradaki gibi bu alttakini komple keseceğim. Evet, ana arımız duvar dediğimiz son çıtaya kadar gelmiş. Burada müstakbel kraliçemiz. Bu Karpat bir ana arı. Evet. Petek bozuk olduğu için hep şey yapmış. Erkek gözü atmış. Son duvar çıtasına kadar gelmiş artık. Yani ben bunu önceki beslediğim gibi ritimli beslesem o peteği de kabartıp, temel peteği de kabartıp içine günlüğü basmıştı ve sıkışmış 10 çıtalık bir arı olacaktı.
Evet, Karpat arısının özellikleri nedir? Benim hani tecrübe edindiğim bilgileri aktarıyorum. Bilimsel veriler değil bunlar. Benim tecrübe edindiğim bilgiler. Karpat arısı uysallık açısından gerçekten çok uysal bir arı. Bal tüketimi açısından az bal tüketiyor. Bal verimi açısından ise yüksek verime sahip bir arı. Neredeyse bir karniyol kadar, hatta bazen F1'leri diyeyim, safları değil de F1'leri karniyoldan daha fazla bal üretebiliyor, bal depolayabiliyor. Bir Buckfast kadar uzak mesafedeki ürünün polen olsun, nektar olsun kokusunu alamıyor. Ama bal verimi açısından çok yüksek bir verime sahip bir arı. Uysallık açısından çok uysal bir arı. Zaten önemli olan da bu. Arı sütü üretimi noktasında Karpat arısını tavsiye etmiyorum. Çünkü öyle çok oğul veren bir yapıya sahip bir arı değil. Ben hatta hiç oğul çıktığını görmedim. Yaklaşık 4 senedir Karpat arısından ben hiç oğul çıktığını görmedim. Ben zaten 2020 yılından, 2019 yılından beri Karpat arısını tecrübe ediyorum. Yani öyle bir oğul çıktığını görmedim. Hiç oğul çıktığını görmedim. Bir tane saf Karpat'ım vardı. O süper sedor bir arıydı. İçeride bir tane meme yapmıştı ve anayı değiştirdi. Yani Karpat süper sedor bir arı sayılabilir. Benim gözlemlediğim kadarıyla tabii, bilimsel veri olaraktan konuşmuyorum. Bu şekilde. Bir de devşirme usulü bölmede bazı arkadaşlar devşirme usulü bölme, hızlı bölme videomun altına yorum yapmışlar. Arkadaşlar, devşirme usulü bölmeyi başka bir yere taşımanıza gerek yok. Nedeni zaten kapalı yavrulu çıta, günlük yumurtalı çıta olaraktan biz bir yere getirdiğimizde, arılı olaraktan getirdiğimizde, o kovanın içerisine koyduğumuzda oradan tarlacı arılar uçup eski yerine dönecek. Genç arılar ise yerini değiştirmeyecektir. Konulan kovanda Sabit kalacak. Orada bulunan yavruları beslemeye, o kovan içerisindeki iç hizmetini yapmaya devam edecektir. Yani devşirme usulü bölmede başka yere götürmeye gerek yok kovanı. Herkese bol kazançlar diliyorum. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese bol kazançlar.